Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlere <clears throat> Brawl Stars oynamayı deneyeceğim bilgisayarda. Burada parmakla gösteriyor ama yeğenim ile de oyna dedi. Bilgisayarı yükledim. Bakalım nasıl olacak. Mouse'um sanırsam sağ sol tuşum. WASD ile soldan gidiyorum. Böyle dönüyor. Okey. Hızlı koşma diye bir şey var mı? Yok. Şu an İngilizce ama Türkçe olur mu bilmiyorum. Denemem lazım. Zoom yaparak adamlara vur diyor. Vuralım. Aa, sağ tıkla. Okey. Şöyle yardıralım. Şarjör dolduruyoruz. Aa, direkt üstüne tıklasam da oluyor mu yoksa? Okey. Sanırsam kalibre sorunu var. Ne diyor? Üstüne bas diyor. Nasıl basayım üstüne? Ha, boşluk tuşu. Baktığımda nasıl sıkıyor? Aa, daha güzel. <laughs> Öğrenmeye çalışıyorum. Şu ana kadar oyun müzikleri geldi ama daha ayarlayamadım, nedense çözemedim. Yellow control. Yani basılı tutup mu? Yok. Ha, buna ekstradan basacağım. Okey. Oo. Yani bu özel şeyi sıradan basacağım. Evet, öğreticisini geçtik galiba sanırsam. What's your name? Benim adım Mehmet Reis. İyi okunmuyor mu? O da okunmuyor. Reis. I yazdım, iyi yazdım. <laughs> Play. Drop 10 gem toplayarak kazandı. Hoppa. Arkadaşlar dönüyor, bu benim. Çum çum çum. Hop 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 hop. Adamlar nasıl yardırıyor? Anladım. Kapkaç. Gördüğün adama da saydır. Allah. Lan trenle sıkışıyormuşuz. Bomba atıyor, bomba atıyor. Mermim bitti. Özel hareketimiz geldi. Charge.
Lan tren geliyor. Kaç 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 kaç.
Así me gusta.
Kazandık mı? 10 tane altımız oldu ha. 10 tane elmas toplayıp 15 saniye geri sayacak. Anladım. Hayır, tren geldi. Hayır hayır. Mermim bitti. Özel hareketim geldi. Tam da özel hareketimi kullandıydım ya. Ah, Victory, biz kazandık. <laughs> Zevkliymiş.
Let's go get him.
Ha. Adı falan yazıyor mu onun? Adı Shelly. 35 karakterden biri. Oo. Baya bir karakter var, evet, benim yeğenlerin karakter kavgası yaptığını iyi hatırlıyorum. Şimdi bakalım ayarlarında neler varmış. Şu ayarlardan settings. Öncelikle şu müziği bir kapatalım. Müziği çok sevmiyorum. Müzik kısım ayar olsa kısardım ama. Facebook'a bağlandım zaten. Böyle lokasyon Türkiye, İngilizce değil Türkçe, bakalım var mı? Var. Evet. Hah. Evet.
Let's do this.
Elmas kapmaca oynuyormuş demin yaptığımız. Elmasları kaptık, kazandık. Kulüp var, haberler var. Yeni gelecek şeyleri, şampiyonları gösteriyor sanırsam. Bunlar da oynanan videolar, çekilen videolar. Ben de öğrenmeye çalışıyorum. Yeğenlerim benden daha çok biliyor. Şu an 0 kupam var sanırsam. Dayı benim 8-9 bin kupam var diyordu. Şimdi arkadaşlar var. Arkadaş kimse eklemediğim için daha yok. Ama yakında eklerim bizim çocukları. Şu an Facebook'a bağlamak istemiyorum burada. İkinci bölümde artık eğer olursa arkadaşlarla veya yeğenlerle oynarız. Şimdi elmas kapmaca çılgınlığı var. Diğerleri 30 kupaya ulaştığında ha. Yani 30 kupaya kadar elmas kapacağım. Diğer oyunlar için kupa kazanmam lazım. Aynen öyle yazıyor. Hadi oynayalım bakalım. Oyuncu bulunuyor. Elmas kapmaca. Aha. Şunu bilgisayarla oynamak biraz çalışmam lazım. Hop, birini indirdim.
Fantastico!
Fantastic oyun. <laughs> Yok eden savaşçının elmasları düşüyor. Ha. Yani karşıdaki bir elmas topladığında ve ben onu öldürdüğümde elmasları düşüyor. Anladım. Ama ultram geldi. <laughs> O ultra kullanınca çimenler de yok oluyor. Hayır, kaç. Can topla, can topla. Evet, patlattık birini daha. Yani burayı koruyoruz. Buradan elmaslar çıkıyor. Trenler. Aha, bu bizden değilmiş. Ben bizden sanıyorum. Allah. Aşağı gel, aşağı gel, canım az. Hayır, öldüm. İlk ölüşümü yaşadım.
Bling bling!
O kadar da elmasım vardı. Ha, sağ taraf karşı taraftaki elmas sayısı, sol taraftaki bizdeki elmas sayısı. Ha, öldü. <laughs> Geri sayayım, geri sayayım. Hayır. Sakla, sakla. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Saklanın. Tren geliyor, kaçın. <laughs> Tan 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 tan, biz kazandık. <laughs> Maç bitti. Yıldız oyuncu Alessia seçilmiş. Üçümüz de aynıyız yeni başladığımız için herhalde.
Winning!
8 kupam mı oldu? Zafer'den 20 tane jetonum geldi. Deneyim. Mesajım geldi, özür dilerim. Devam edelim. Çıkış diyorum.
Let's go get him.
Evet, 8 kupa kazandım. Kutu kazandım. Ha. Bunlardan toplayınca burada kutular açacağım. Bunlar ne? Bu savaş kutusunu açmak için savaşlardan 100 jeton topla. Oo. Bundan da 10 yıldız jeton topla. Okey. Kulüpler arkadaşlar. Dükkan var. Bu neymiş? Adım. Savaş kutusu. Evet. Açıl. O 15 altınım oldu. O güç puanı. Ha, güç puanı toplayarak da karakterlerimizi yükseltebiliyoruz. Aldıklarım Shelly ve güç puanı. Anladım. Bir sonraki hedef savaşçı Nita. Ha, böyle oynuyor oynuyor mu? Sezon bitmesine 12 var. 12 21 saat var. Sezon bittiğinde 550 üstü kupaya sahip olan savaşçılar kupaların bir kısmını kaybeder. Kaybedilen kupalar dükkana kullanabileceğin yıldız puanlara dönüşür. Oynadık sıra demek ki bu karakterler bize hediye olarak gelecek anladığım kadarıyla. O yolu. Şurada arkadaşlarım diyor. Şu an arkadaşım yok. Yeni başladım çünkü.
Savaşçılar demiş. Yükseltebiliyorum.
Let's go get him.
Saldırısı, savunması 4-3-2. Yükselt. Yükseldi. 20 altına. 4-3-2 hala. Ha, böyle süper fişek özelliği mi geldi? Anlamadım. Ha, 30'da 2 yükseldi. İkinci seviye yükseldi. Ha, tamam anladım. 40 dersem diyecek ki yetenek puanı yok. Yetenek puanı kasmam lazım önce.
Let's go get him.
Let's go get it. Hadi başlayalım. Hadi bir el daha atalım. Ben bölüm arası 30 kupa yapmaya çalışırım. Gerçi herhalde kolay olacak gibi gözüküyor.
Let's go!
8 kupa yaptım bile. Hey kapteni. Yavaş. Ben şu sanıyorum kendimi ya. Aha kurşun bitti. 3 atış hakkımız var. Sen sana saydırıyorum. Helal, indirdi birini. Aa, la la la, beni indirecekler. Kaç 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 kaç. Can doluyor, iyi bari. Bir de şu özelliği kullanabilseydim mouse'u oraya koymadan. Yapıştırdım. Tamam tamam tamam. <laughs> Ha, çimlerde saklanabiliyorsunuz, anladım. Görünmez oluyorum onlara karşı. <laughs> Oyuncu da girdi, ben de güldüm, iyi oldu. Ölüm, herkes ölüm. Hayır, hayır. Şarjörüm bitti, kaç. Tin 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 tin, biz kazandık. 5, 8, 7, 6, 1. Maç bitti. Özel şeyim geldi de atamadım bak. Yıldız oyuncu V V V V. Devam. Daha yıldız oyuncu alamadık tabii ki.
Increíble!
Rütbe 2 oldu. Toplam gelenler. Oo, bayağı iyi geliyormuş.
Let's do this!
Let's do it. 16 kupam oldu bile. 50 tane bundan oldu. Daha oynarsam ama burada bir yanıt sönüyor. Yanıt sönünce demek ki bir şey geliyor. Al. Hop. Ninja kupa yolu bir savaşı. Nita düşmanlarına şiddetli şok dalgaları gönderir. Süper özelliğiyle de dev ayısını çağırır. Oo. İyiymiş. Evet, buradan geri diyoruz. O zaman evet. Ha, savaşçılar. Nita'yı seçelim. Ay ay ay. Bağırma.
<laughs> Bir tur da bunu oynayalım. Hadi son oynamıştım ama bir de bunu oynayalım. Aha, aa bak ayı gibi yürüyorum gerçekten. Oy, ne yapıyorsun öyle? Ay ay. Evet, süper özelliğimle ayı gelecek. Hop. Aha, vallahi ayı geldi. Aha, ayı öldür onları ayı. Ayının canı az ama sanırsam. Alın size bir ayı daha. Ay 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 ay. <laughs> Ay ay, iyi bağırıyor bu. <laughs> Aa, tren çarptı. Tren çarpınca da canı gidiyor. Bak arkadaşımın canı gitti. Ay ay. Özel saldır, özel saldır hadi. Ayı gönder. Hadi 8 tanesi bende. Bütün altınlar bende. Allah. Tren çarptı. 9. Hadi bir altın daha. Kap kaç, kap kaç. Geri sayım, kaç kaç. Geri kaçın, geri kaçın. 10 saniye dayanın. Ehehe. Ayı gibi döverim sizi. Tin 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 tin. Aa, yıldız oyuncu olduk. <laughs> Demek ki bizim tarzımız ayı gibi savaşmakmış. <laughs> Çıkış. Elmas kapmaca oradan geldi, buradan geldi. Oo, bayağı geldi. Yeni etkinlik demiş. Etkinlik demiş. Elmas kapmaca 3'e varın. Harita ortası elmas madeni çıkar. Elmasları topla, yok eden takiplerden düşenleri de alabilirsin. Oyunu kazanmak için geri sayım bitene kadar elinde olan elması tutması. Bunu öğrendik zaten oyun içinde biz. <laughs> Ha, burası yine yanıp sönüyor. Yanıp söndüğünde demek ki bir hediye geliyor. İyi, bu yeni başlayanlara baya baya hediye veriyor demek ki. Dokun. Al. Oo, 30 altın daha geldi. Nita'ya şey geldi. Özellik geldi. Güç puanı geldi falan. 15 tane de şeyliğe geldi. Ha, herkesin güç puanı ayrı. Ben güç puanları ortak sanıyordum. Sonraki hedef yeni etkinlik hesaplaşması. Geri gelelim. Hadi bir elde oynayalım. Belki 30 kupa yaparız ama sanmıyorum. Elmas kapmaca. Brawl. Ahaha, ayı yürü. Tontung tontung tontung. Saklanarak gidiyoruz. Saldırıyoruz. Hayır hayır, herkes bana saldırıyor.
Hadi kafasına vurdum. Aha, ayı at. Ayı vur onları ayı. Of, 35 sağlığım kaldı. Alın size bir ayı daha. Aha, ayı gelmedi. Al bir ayı daha. Hayır, öldüm. O ne? 9 9 9 9 adı var. Yeah. Bizden daha iyi oynayanlar olacak tabii ki illa. Hop bir ayı at şuraya. Ayı samanda saklananları da buluyor. Oo, bu adam yakın dövüş. Dedim tek mi saldırıyor bizi? Ne işin var burada? Burası bizim yerimiz. Bütün taşları yıkmışlar. Allah. Arabaya çarpmayın. Trene çarpınca çok can gidiyor. Aha, vur ayı vur. Abi ayda. Hop. <laughs> Kazandık. Ağla, yine yıldızın oldun. <laughs> Ağla. <laughs> Hop, deneyim kazandın. Oo, baya baya puan geldi. Ninja. Puanlara bak. Aha, önce şuna bakalım. Yeni hesaplaşma al. Yeni etkinlik, hesaplaşma. İşsiz kale. Bunu artık bir sonraki bölümde oynarız. Bunda biraz daha oynamak istiyorum. Bölüm arasında bunun ne olduğunu bakalım şuradan. Issız şelale. Arenada hayatta kal. Hesaplaşma arenasında ister tek ister bir arkadaşınla birlikte savaşabilirsin. Son hayatta kalan kazanır. Sağlığını ve saldırı hasarını artırmak için güç küplerini topla. Zehir kutuları sürekli yaklaştığında zaman kaybedebilirsin. Buna basınca başlayacak herhalde, gerek yok. Bu kutudan bir tane açmak istiyorum madem geldi. Ama ben bir kere bunu açmıştım yanlışlıkla, benim yeğenler kafamı yemişti. 50 altın. Seriye 5 puan. 3 puan, Nita'ya 10 puan. Aldıkları bunlar. Sanırsam bunları biriktiriyorlar. Bayağı çok olunca oynuyorlar. Şu an 30 kupa yaptım. Umarım <laughs> eğlenceli video olmuştur. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Size burada ayıyla güle güle diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Özellikle yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.